En sevdiğim renk zor bir soru. Çünkü renk seviyorum. Ama yeşil. En favori mekanım İstanbul'da İskele Restoran. Çünkü yani o boğaz manzarasını çok seviyorum. Hemen hemen bir restorana ihtiyacım olduğunda mutlaka oraya gidiyorum. En sevdiğim yemek zeytinyağlı taze fasulye. Kabak tatlısı. <laughs> Big in Japan. Yani Küba'yı çok merak ediyorum. Bir türlü gidemedim. Yani tabii modernleşmeden gitmeye çalışıyorum. Yakalayabilecek miyim bilmiyorum. Ne yazık ki cep telefonu falan kullanmaya başladılar. Wi-Fi geldi. Modernleşmeye başladı. Güney Afrika, Cape Town. En sevdiğim tatil türü aslında çok plansız, spontan, e, hani çok planlamadığım bir şey yaptığımda çok hoşuma gidiyor. Özellikle yürümeli. Evet, daha çok hani yurt dışında yapabiliyorum onu. E, çok belirgin bir yer değil. E, sürprizli olmasını çok seviyorum aslında. Tek kelimeyle tasarım çok zor ama benim için sevgili tek kelimeyle tasarım. Yani çünkü yirmi dört saatinizi vermeniz gereken bir şey tasarım. Onun için ben ona sevgili diyorum açıkçası. En sevdiğim mimari stil modern mimari. Ama çok eskilerle ilgili bir şeyler söylemek gerekirse herhalde Rönesans'ı sevebilirdim. Ama şu anda yani tarzım ve yaklaşımım mutlaka modern mimari. En sevdiğim mimari yapı bugünlerde tasarlanmış bir şey değil ama Guggenheim, New York'taki Guggenheim Müzesi'ni çok seviyorum. Hem dış kabuğunu hem de içerideki o rampa fikrini gerçekten çok seviyorum, o yalınlığını ve e, dairesel formunu çok seviyorum. Çünkü amorf formları gerçekten çok seviyorum. Her zaman kullanamasam da çünkü maliyet açısından bazen bizi engelleyen bir durum amorf. Guggenheim en sevdiğim yapılardan biri o yüzden. E, betonla ahşap arasında gitgelim var ama yapı malzemesi olarak düşünürsek beton, brüt beton. Favori geometrik şeklim tabii ki elips. En sevdiğim rota, tabii son iki senedir unuttuğum rotalar var. Ya artık yurt dışı çok böyle yakın görünmüyor ama Türkiye'yi düşünürsek arabayla Ege seyahat, yani İstanbul'dan çıkıp Ege'ye gitmeyi seviyorum arabayla. Bulut. Seyahat etmenin en sevdiğim yolu araba.
Yağmurlu bir günde tabii yağmurun hangi mevsimde olduğuna bağlı. Eğer kışın kasvetli bir günse evde köpeğim var, Charlie'yi kucağımda yatırıp film seyretmeyi çok seviyorum açıkçası. Turuncu bir Volkswagen'im vardı. Çok minik. Onu, onu hatırlıyorum yani özellikle. Onu çok seviyordum. Süpermen. Aslında çok alışveriş meraklısı değilim ama İstanbul'da en sevdiğim yer Kanyon. Açık ve kapalı alanı beraber kullanıldığı için çok seviyorum orayı. Ama böyle çok yoğun bir alışveriş meraklısı olduğum söylenemez aslında. En kurtarıcı benim için gömlek ve jean. En son yirmi dört saatte yaptığım en sevdiğim şey kızımla bir komedi filmi seyrettim. Resim yapmak. Beni neşelendirmenin en sevdiğim yolu, ben bazen yüksek volümlü müzik dinlemekten çok hoşlanıyorum. Eğer sevdiğim bir şarkıysa özellikle arabada yalnızken çok kendi kendime neşelenebiliyorum şarkı sayesinde. Güzel soru. Beklemekten pek keyif almam aslında ama neyi beklemekten keyif alabilirim? Herhalde bir yarışmaya katılsam sonucunu beklemekten keyif alabilirim eğer kendime çok güveniyorsam. Ee, gene aynı cevabı vereceğim. Yüksek volümlü müzik dinlemek. Ne olurdu? Ağaç. Yani butik otel yapmaktan çok hoşlanıyorum. Ee, tabii tek bir butik otel değil, farklı yörelerde butik otel yapmayı isterdim. Gelecek sene sadece onu yapmak isterdim ama her şeyle. Mimarisinden mobilyasına kadar. Hayat. Güzel soru. Öncelik aslında formdan başlıyor tasarım. Daha doğrusu o aslında bir ilhamdan geliyor o. O ilhamın nasıl geleceği belli değil. Bazen malzemeden geliyor, bazen bir duygudan geliyor. Öncelikle tasarım ama tasarımın mutlaka kullanıcıya hizmet vermesi gerektiği için ergonomik olarak çözülmesi gerekiyor. Orada da teknik bir çözüm gerekiyor. Dolayısıyla ilk önce tasarım ama mutlaka sonrasında ergonomi. Çünkü birine hizmet etmesi gerekecek tasarım. Sonuçta biz bir sanat eseri üretmiyoruz. Tasarım dediğimiz şey mutlaka bir kullanıcıya hizmet edecek. Önce tasarım, mutlaka ergonomi ama. Aslında birbirinden çok ayrı düşünülemez. Öbür türlü bir işe yaramıyor tasarım yaptığımız şey.
Aslında o hiç belli olmuyor ama genelde formlardan beslendiğim söylenebilir. Hani dışarıda bazen bizim bildiğimiz klasik geometrik formanın, formların dışında formlar görüyorsunuz, görüyoruz işte doğada. O formlardan yola çıkıp onu nasıl bir tasarım ürünü haline getirmeyi sorguladığım oluyor. Bazen formlardan besleniyor. Bazen de e, herhangi bir malzemeden de besleniyor. Bir malzemeyi farklı amaçla nasıl kullanabilirim duygusu gelebiliyor bazen. Ama mutlaka arkasında bir hikayesi oluyor yapılan tasarımın. Yani bizdeki özellikle ürün tasarımlarımızın gerçekten güçlü hikayeleri var. Bazen çok anlık geliyor ama gerçekten bazen de inanılmaz zor ilham geliyor. Gelmiyor açıkçası. Bir şey yapmak istiyorsunuz ama hiçbir şekilde ilham gelmiyor. Ciddi çalışma gerekiyor. Yani işte bunun için bazen araştırma gerekiyor ya da başka bir duygu, yani bazen teknik bir araştırma gerekiyor, bazen de duyguyu arıyorsunuz. Bazen de ihtiyacı arıyorsunuz. Yani ilham dediğimiz şey bazen çok zorlayıcı oluyor. Günlerce, haftalarca gelmiyor. Bazen de tek bir malzemeye ya da tek bir doğadaki bir forma bakıp ilham gelebiliyor. O belli olmuyor açıkçası. Bazen çok sancılı oluyor süreç. Genç mimarlara tavsiyem bir kere öncelikle mutlaka çok fazla proje yarışmalarına girmelerini tavsiye ediyorum. Yani benim zamanımda maalesef yapmadığım bir şey. Ee, yarışmaların sonucunun çok önemsiz olduğunu düşünüyorum. Yani kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Sadece bir deadline'ı kendinize disipline edip herhangi bir konuda araştırma yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bir kere sizi bu acayip bir şekilde eğitici bir süreç oluyor. Kendilerini bir kere kendilerini ve projelerini iyi anlatmalarını öneriyorum. Projeyi anlatmak çok önemli bir şey. Sadece kağıt üstünde değil. Çünkü sosyal bir dünyada yaşıyoruz. Yaptıklarınızı iyi anlatın ama yapmadıklarınızı yapıyor gibi anlatmayın. Bir de mutlaka sürecin içinde olun diyorum. Yani kendinizden daha tecrübeli insanlarla mutlaka vakit geçirin. Onların tecrübelerinden yararlanın. E, sosyal yaşamda çok olun, çok araştırın ve özellikle çok gezin diyorum. Sanat akımları da aslında mimariden etkileniyor. Yani bu dönem dönem zaten görülmüş. Yani birbirleriyle çok etkileşim halindeler. Mimari bazen kütle olarak ya da kabuk olarak bir sanat eseri edasında da olabiliyor. Ama bu sanat eseri olduğu anlamına gelmiyor. Tabii ki orada çünkü bir teknik unsur var, bir mühendislik var, bir yapı var. Ama iç mekana geldiğimizde mimari mutlaka sanattan beslenmesi gerekiyor. Yani mimari aynı zamanda sanat eserlerinin sergileme alanı.
Yani siz bu ille de müze olması gerekmiyor. Bir konut da aynı zamanda bir sanat eseri sergileme alanı. Dolayısıyla birbirlerini aslında çok destekleyici iki bilim dalı ya da işte artık bilmiyorum meslek dalı da diyebiliriz. Yani bir arada olmak zorundalar. Hani sanat eseri değeri olmayan bir iç mekanın e, bence çok da bir anlamı yok. Her yerin kişiselleştirilmesi gerekiyor. Dolayısıyla biz de tasarımlarımızda çok sanat eserlerine çok önem veriyoruz. Özellikle mutlaka orijinal sanat eseri olmasını. Bunun ille de çok ünlü ressamlardan ya da heykeltıraşlardan çıkması gerekmiyor. Ama mutlaka orijinal olması gerekiyor. Hani genç bir sürü sanatçı da var. Çünkü mekanın ve binanın kişiselleştirilmesi gerekiyor. Bunu da ancak sanat eserleriyle kişiselleştirebiliyorsunuz. Mimari trendler maalesef e, iyi tarafa da gidiyor ama bir taraftan da Pinterest'in ve sosyal medyanın etkisiyle çok e, kopya yapıştır durumuna gidiyor. Aslında bu kadar bilgiye ve şeye çok hızlı ulaşmak bizim yaratıcılığımız birazcık körelten bir durum. Eskiden bilgiye bu kadar hızlı ulaşamıyorduk. Dolayısıyla kopyala yapıştır çok daha azdı ve, ve kendi kendimize biz zihnimizde yeni bir yaratım süreci başladık. Ama şimdi e, bu gençler için aslında avantajlı gibi görünse de aslında dezavantajlı bir durum. Siz kendi kendinize bir şeyler yaratmadan önce hep örnekleri görüyorsunuz ve o zaman o ilhamla kopyalamak arasında çok ince bir çizgi var zaten. Birdenbire onları yapar hale geliyorsunuz. Dolayısıyla hani yeni trendlerde ne yazık ki birbirinin aynısı, işte biri yapıyor, herkesin hoşuna gidiyor ve herkes onu tekrarlamaya başlıyor. Öyle bir durum var. E, o beni çok hoşuma gitmeyen bir durum. Yine de sorgulamak gerekiyor ama bir taraftan da bu trendlerin dışında nasıl olabilirim diye de bu trendleri takip edip ha, bunlardan hiçbirini yapmayacağım ben, çok farklı bir şey yapacağım yoluna girmek için de bir avantaj tabii bu trendleri takip etmek. Ama ben son yıllarda gördüğüm şey birazcık kopyala yapıştır ne yazık ki. Evet, bu özellikle pandemiyle beraber daha içe dönük bir yaşam başladığı için özellikle hani daha şehirlerde değil şehir dışında hangi alanlarda nasıl yaşayabiliriz sorgusu ortaya çıkınca hani mesela tiny house dediğimiz benim okulda da yürüttüğüm proje vardı mesela ki pandemiden önce yapıyorduk biz bunu. Daha minimal hayatta aslında bizim gerçek ihtiyaçlarımızı görebil yani bir şekilde cevaplayabiliyoruz. Şimdi biz ihtiyaç olarak gördüğümüz bir sürü şey aslında ihtiyaç değil bizim yaşamımız için. Biz bunu mesela tiny house diye bir akım mesela başladı. İşte bu konteynerlar ya da konteyner boyutunda yeni bir strükle işte doğanın içinde nasıl yer alabiliriz? Daha uygun fiyatla, daha az maliyetle Ve özellikle de daha az tüketim yaparak, doğaya da zarar vermeyerek nasıl bir yaşam şekli seçebiliriz gibi kendine dert edinen bir nesil ortaya çıktı. Aslında Z kuşağının böyle bir Y kuşağında da var ama özellikle Z kuşağında daha minimal bir hayat ortaya çıktı yavaş yavaş. Ben bunu mimariye de yansıdığını görüyorum. Ama bu X ve Y kuşağı için tam birebir geçerli olmayabilir. Çünkü onlar konfor alanlarının çok da dışına çıkmak istemiyorlar. E, bu pandemi geçince yine büyük evler, işte büyük arabalar bence devam edecek. Yani bu bir dönem belki devam edecek, belki e, değişecek. Onu ben e, önümüzdeki yıllarda göreceğimizi düşünüyorum. Ama ciddi bir dünyada tüketim var. Bunu azaltmak için bir takım şeyleri sorun haline getirip bunlara çözüm aramamız gerektiği aşikar. Bunu hepimiz biliyoruz yani şu anda. Moda sektöründe olmak isterdim. Çünkü orada şöyle tüketimi tabii desteklemiyoruz. O ayrı dava ama moda sektörünün şöyle bir avantajı var. Yaptığınız tasarım yani hızlı bir sektör olduğunu düşünüyorum mimariye göre. Çünkü daha ihtiyaçları daha hızlı çözmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yaptığınız tasarım daha bireysel kullanılan ve daha çok kullanıcıya hizmet edecek bir tasarım. Onun için moda sektöründe olmayı çok isterdim açıkçası. Mimari haricinde yani yine tasarım yapmak isterdim. Ve yaptığınız tasarım her yerde görülen bir tasarım. Daha kolay tüketilen bir tasarım. Yenisine yenisini getirmeniz gereken, daha hızlı. Şimdi mimaride biz bu kadar hızlı bir tasarım yapamıyoruz. O süreçler daha uzun. O açıdan moda bence çok daha güzel mimariye göre. Ben mimari projelerinde özellikle hani mümkün olduğunca doğayı içeri almayı çok önemsiyorum. Onun için hani akslarımı belirlerken mutlaka yapı içine girdiğimde dışarıdaki e, görüntüyü, işte bu doğa, deniz olabilir, işte bitki olabilir, her neyse, yani tabii ki güzel bir görüntüden bahsediyorum. Mutlaka içeri almayı çok seviyorum. Dolayısıyla benim yapılarımda en önemli şey o akslar. Benim çok önemsediğim bir konu. Bunun haricinde eğer müşterinin bütçesi uygunsa amorf formları kullanmayı çok seviyorum. Ama bunu her zaman yapabildiğimi söyleyemem açıkçası. Hani sonuçta Zaha Hadid kadar şanslı ya da hani o sadece şans değil tabii, rahmetli aynı zamanda başarılı da bir mimardı. Bütün yapılarımızda bu kadar amorf formlar kullanamıyoruz. Çünkü çok ciddi bir bütçe gerçeği var. Ama e, benim için doğayı içeri almak çok önemli. Mimari yapılardan bahsediyorum. İç mimaride e, ihtiyaca göre bir sürü şey değişebiliyor. Ama mümkün olduğunca sade mekanlar yaratmayı seviyorum. Ama belli noktalarda da belli renklerle mekana enerji vermeyi de çok seviyorum. Mesela iç mekanlarımda özellikle öyle bir şey vurgulanıyor.
denebilir. Ürün tasarımlarına geldiğinde de daha mimari bir çizgiyle ürün tasarımı yapmayı, farklı malzemeler kullanmayı çok seviyorum.
Peki bizim sorularımız bu kadardı. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Beni ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özellikle son iki senede pandemi nedeniyle böyle birbirimizden çok ayrı kalmıştık. Bunun öncesinde zaten başlayan bir kriz vardı. Pandemiyle de devam etti. Biraz mesleki anlamda heveslerimiz kırıldı ama ben açıkçası hevesin kırılmasına çok izin vermemeye çalışıp hep yeni çalışmalar yapmaya çabalıyorum. Yani sektörde de çok daha iyi şeyler olacağını düşünüyorum açıkçası. Türkiye'nin özellikle ürün konusunda teknik yeterliliğinin çok üstün olduğunu düşünüyorum. Umarım daha keyifli projeler de yapacağız hep beraber. Teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Bizim için de çok keyifliydi. Ağırladığınız için de ekstra teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sevgiler.